Arkadaşlar biz bugün Ela ile parka geldik çünkü hava çok güzel. Ela size scooter'ına bindiğini gösterecek. Senin scooter'ın adı ne anneciğim?
Lucky.
Adı ne?
Lucky.
Evet, adı Ruki. Sen de merhaba de arkadaşlara.
Bakın. Merhaba. Bakın hava gerçekten çok sıcak.
Hava bugün çok güzel.
Gerçekten çok sıcak hava bugün. Ama ben bakamıyorum güneş.
<laughs> Evet.
Çok sıkıntı.
O zaman nasıl yapalım anneciğim? Şöyle gezsen kendin, güneş olmayan taraflara doğru. Evet.
Sonrası parka gideyim mi arkadaşlar?
<laughs> Anneciğim her yer gölge değil bugün. Her yer güneş. Hava bugün yazdan kalma. Çok güzel.
Aslan kalmama.
Evet. Yaz gibi yani.
Başka bir
Evet. Bak şu taraflar biraz gölge gibi istersen.
Bakın, bakın arkadaşlar. Onun da buraya
Bakın arkadaşlar Ela gölge buldu sizin için.
Scooter'ımı takıyor, park edeyim. Çok sıcak değil mi?
Evet.
İşte. Acaba bu parka neden kimse gelmedi?
Bugün kimse yok arkadaşlar bakın. Park bomboş. Ela merak ediyor.
<laughs> Bu bize daha iyi değil mi? İstediğim yere gidebilirim.
Evet.
Evet. İstediğim yere gidebilirim.
Bütün park Ela'nın oldu.
Bizim park benim oldu artık. Tamam, bu kadar dinlendik yeter. O. Şimdi kenteye gidiyorum.
Ama ışıkları gece olduğu zaman belli oluyor anneciğim. Şimdi belli olmaz.
Ama şimdi bir bakın arkadaşlar.
Yok yok yanıyor da.
Bakın arkadaşlar.
Yanıyor da çok güneş vurduğu için belli olmuyor.
Bakın arkadaşlar. Şurada bir yol gölgesi. Gölgedeki bir yolu görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Gölgede bir yolu. Bir olsak gibi sanki değil mi?
Evet. Ama bayırdan aşağı kayarken dikkat etmen gerekiyor anneciğim.
Bak böyle oluyor.
Düşmemen için. Tamam mı?
Şimdi şuraya gidiyorum arkadaşlar. Buradan bakın. Şöyle gidiyoruz.
Harikasın. Evet, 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 evet. Harikasın Ela. Çok güzel. Ela küçükken bu scooter'ına binemiyordu. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hep ben tutuyordum, yardım ediyordum. Ama artık Ela büyüdüğü için kendisi binebiliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Ela yokuşu tırmanıyor. Tamam, tamam, tamam. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dur artık, dur artık. Dur artık, dur artık. Sakın düşme, dur artık. Çok eğlenceli değil mi scooter'a binmek?
Evet. Gölge biraz bulmamız gerek. Gölge.
Diğer taraftaydı anneciğim gölgelik.
Nerede anne?
Karşı taraftaydı gölgelik.
Aa, unuttum ya.
Kafan karıştı.
Kafam karışmış.
Hadi Ela bas gaza, bas gaza. Aferin Ela'ya.
Basıyorum gaza.
<laughs>
Bakıyorum, bakıyorum bu. Aa,
Ne oldu anneciğim?
geldik.
Yoruldun mu?
Soğan yedim ya.
Ay arkadaşlar, Ela çok yoruldu.
Çok
Oturmamız gerekiyor.
Sen de otur.
Evet. Yo, ben fazla yorulmadım anneciğim.
Sen de otur bence.
Ben de oturacağım.
Benim yanıma otur gel.
Evet, senin yanındayım işte anneciğim. Çok yaklaşırsam kamera seni çok yakından girer.
Bugün çok sıcak.
Buraya bakarak anlatır mısın anneciğim?
Bugün çok sıcak ya.
Arkadaşlar Ela kahvaltı bile etmedi. Hiç kahvaltı etmeyi sevmiyor Ela. Çok az çikolatalı süt içti. Ne yedin anlatır mısın anneciğim kahvaltıda arkadaşlara?
Çok az çikolata içtim. Bir de birazcık peynir yedim iki tane.
Kaşar?
Kasat yedim işte sadece. Ama fazlası çok geldi. Oradan fazlasından yemedim. İşte birazcık tarım yedim.
Evet. Ben yumurtayı unutmuştum biliyor musun anneciğim? Doğru söylüyorsun. Birazcık da yumurta yedin. Olsun, demek ki bu kadar yetti sana. Ufak olduğun için. Yetti mi karnın?